Sadece FK'sına bakılarak bir şirketin ucuz ya da pahalı olduğunu anlamak mümkün değildir. Şimdi öncelikle FK nedir ona bakalım. 1 dolarlık kar edebilmesi için bir şirketin ödemeniz gereken miktarı ifade eder. Peki nasıl hesaplanır ona baktığımızda FK dediğimiz şöyle hesaplanır. Şirketin piyasa değerini şirketin son bir yıllık karına bölünmesiyle, yani son bir yıllık kâra bölünmesiyle FK hesaplanabilir. Başka türlü şöyle de hesaplanabilir. Şirketin hisse fiyatını hisse başı kâra bölünmesiyle de FK hesaplanabilir. Neden sadece tek rasyo olarak FK'ya ele alınmamız gerektiğine bakalım. Mesela X şirketi olsun. X şirketinin FK'sı 60 olsun. Bir de Y şirketi olsun. Y şirketinde FK'sı 8 olsun. Bunlar aynı sektörde, bu önemli bir konu, aynı sektör olması. Aynı sektörde şimdi FK'sı büyük olan X şirketi genellikle tercih az olur. Böyle bir mantık var. Ama şöyle bir şey olabilir. Belki X şirketi gelecek vadede yaptığı yatırımları arttırdığı için belki dönemsel karında azalma olabilir. Son bir yıllık karında da azalma olabilir. Buna bakarken yani sadece bu FK'sı 60 diye X şirketini tercih etmemek yanlış olabilir. Bunu bu şekilde ifade etmek istedim.